Biri rampada, diğeri de side'da. Sağına dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Heaven yürümüş.
Diyorum ama.
Ben duymuyorum seni aşkım hiç.
Salak mısın Cemile?
Gardiyanım var, onu alsanıza.
Neredeydi?
Suda adam suda.
Evet. Heyecan.
40 vurdum kanka seni. Sever.
109 Sage.
Bir can olması lazım.
İkisi de.
Bir flash koydun. O da orada.
Sağ. Evet.
Bana sürekli diyorsunuz ki abi ucuza ve güvenilir bir şekilde nasıl VP satın alırım? Sen nereden alıyorsun? Kardeşim sponsorumuz burada.
Selamun aleyküm.
Kardeşim bu site ucuzun ucuzu. Bak size söyleyeyim, şu an indirim var. Gördüğünüz gibi 475 VP 98 liraya düşmüş. Yani ölücüler buraya gelebilir, haberiniz olsun. Kardeşim Valorant oynamıyorsun, LoL oynuyorsun. Çok basit. LoL'de de çok güzel indirimler var size dediğim gibi. Abi ben PUBG Mobile'de oynuyorum, UC alıyorum, M416 ile milleti tarıyorum diyorsan burada da UC'miz var. Bir de onu da geçtim. En efsane şey ne biliyor musun? Çekiliş var her hafta. Siz de her hafta bu şekilde bedava çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada hala CS oynayan global arkadaşlar, kuşlar, efsane skinler de burada satılıyor. Haberiniz olsun. Kaçırmayın. Yorumlara sabitlediğim linkten kayıt olun ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz kardeşim. Seviyorum sizi.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
China.
Nasıl yalan söylüyor bak.
Cypher'da vandal var oğlum, sağda gözüküyor.
Bir düşman kaldı.
Oo erken billahi ya. Salonun makinası ya. Klip aldın mı? Şimdi YouTube'a atacağım. TikTok'a atar, Instagram Shorts. Reis'le milletin nasıl anasını belliyorum.
Rampayı oynadı. Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Nice. Güzel kereler.
Bir flash atsana.
Geçemez.
Tamam.
40-80.
Geliyor. 43-80.
Bir düşman kaldı.
Helal. Tamam dans et. Dans et.
Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Boom.
Ulan.
Öyle ya.
Ulan.
Spike bende.
Az bekle.
Buradalar oynuyorlar bana, neyi bekleyeyim?
Özkan bir sola baksana. Kanka. Bunu bekliyorum da işte.
Ayakta
Bir tane City.
Sakin be.
kalan son oyuncu. Bir düşman
Otur çöz.
Elbow.
kaldı.
Ekran.
Eline sağlık.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Adam çekmiş geriye oturuyor diye. Arkam var.
A açıldı.
Bir tane daha, bir tane daha sağ dip. TP attı. Vent'in içinde at. Vent'imi al.
Bir tane Heaven.
A açıldı, su gelir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Has senin ananı
Bir düşman kaldı.
Oh lan.
Helal la.
Adam
Bak şimdi bunun ağzına sıçacağım bunu, seyret.
Sen sızıyor bu arada sana da.
İki.
gördü beni ya.
Yat aşağı.
Abi Heaven'da. Aa, Cypher'da dönmüş. A boş galiba. Evet, A boş.
Tamam değil, boş boş boş
Öldü.
Cypher'a dönsene.
gel.
Dön. Trap kırılmadı.
Sen ne yapıyorsun oğlum orada hala?
Oğlum adam site'da.
Al. Helal. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
İp çıktı, ip çıktı.
Beni siktiğimin oğlu.
Gittim mi sandınız?
Ense.
Heaven yar.
Orospu çocuğu.
Site'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 canım.
Neyse.
Gel gel gel.
Skye B Heaven. Dikkat et oğlum.
Ölsünler ya.
Bir tane daha var.
Bekle, ultim var, bekle.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gel.
City duydum galiba birine.
Gel şuradan.
Burada dur. Bir sayda gir.
Heaven'da.
Smokeçi. Helal lan işte bu Phoenix.
Helal.
Cypher burada ya.
A'dan doğru aldık, sonra tekrar B'ye.
Side'da bence bu adam.
Adam harbi buradaymış ya. İşaretlediğim yerde.
Aa, burası da çok ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben önce çıkayım mı? Silah var bende.
Bir tane B site atladı. B site'da. Siz B'ye oynayın, ben vuracağım onu.
Ben.
Bir düşman kaldı.
Öyle.
Helal. Diğeri A oyuncusuydu.
Beraber oynayın.
Oğlum site'a atlamadım ya.
Bekleyin. Beraber oynayın. Kutu sanki kutu kahverengi kutu değil mi?
Ya City gelecek.
Yanlış mı gördüm?
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
40 vurdum. Kutu değilmiş ya. Evet.
Halüsinasyon gördüm kanka.
Gizlice bakmak yok.
Helal be.
Bu sefer yaptım.
Saldıranlar kazandı.
<laughs>
<laughs>
Şaka yap.